Yine alkışlarınızla Sayın Aris Murat Dülgeroğlu'nu sunumlar için sahneye davet ediyorum.
Herkese öncelikle hoş geldiniz. Öncelikle kısaca kendimi tanıtayım. Adım Aris Murat Dülgeroğlu. ACE Uluslararası'nda MiTAC dahil diğer B2B ve B2C ürünlerinin kıdemli ürün müdürü ve proje yöneticisiyim. Bugün sizlere MiTAC bilgisayarı refere göndererek, göstererek veri merkezlerinde en çok şu anda kullanılmaya başlanacak olan yapay zekalar ve Türkiye'de pek çok bilinmeyen ama yavaş yavaş dikkate alınması gereken Open Compute Platform üstüne bazı bilgiler sunacağım. Öncelikle hızlıca bir MiTAC'tan bahsedeyim. MiTAC bir Tayvan firması. Kendileri özellikle kişiselleştirilmiş ve özel tasarım yapılabilen server sunucularını, <clears throat> özür dilerim, sonuç çözümlerini kullanıcılara sunan, özellikle kaliteye ve dikkate önem vermiş olan bir markadır. MiTAC 1982 yılında kurulmuş bir firma. 1993 yılında Synnex bünyesine birleşerek Compaq'la beraber birleşti ve 2005 yılında, pardon 2007 yılında Tyan markası, bildiğimiz belki biliyorsunuzdur, anakart ve server üreticisi olan Tyan markasını satın aldı. 2010 yılında ise dünyadaki ilk çoklu ekran kartı kullanımına sahip olan HPC serverlarını duyurdu. 2012 yılında da ARM tabanlı işlemcilere sahip ilk serverları duyurdu. 2023 yılında da Intel'in Server Division'ı tamamıyla satın aldı ve 2024 yılında Tyan ve Intel'i kendi bünyesinde tamamıyla birleştirerek MiTAC Computing olarak adlanmaya başladı. MiTAC'taki ürün portföyü olarak bakacağımız zaman ağırlıklı olarak AI serverlar, yüksek verimli işlem serverları, cloud serverlar, enterprise server ve burada gözükmeyen OCP çözümleri ve 5G gibi telekomünikasyon çözümlerinde olan O-RAN sistemleri bulunmakta. Yapmış oldukları sistemler genellikle kullanıcıların ihtiyaçlarına özel olarak geliştirilmiş, bazen NRE dediğimiz Non-Regulatory Engineering sistemlerin kullanıcıların taleplerine ve isteklerine göre geliştirilerek standart üretimin haricinde detaylı bir ortak çalışmayla sonuçlandırılmış serverlar elde edilebiliyor.
Burada tekrardan alt kırımlara gelecek olursak çözümlerde AI tarafında AI Training, yani eğitim tarafı, AI Inference, yani AI'nin çalıştırılması, HPC tarafında CAD, CAE ve CAM çözümlerinde paralel hesaplamalar, Cloud tarafında Edge Compute, Core Compute ve Data Storage tarafları, aynı zamanda OCP ve ORAN çözümleri mevcut. Burada detaylı olarak dediğim gibi AI ve OCP tarafına bakacağız. AI tarafında hem Nvidia'nın hem de AMD'nin çözümleri MiTAC'ta bulunmakta. Nvidia'da özellikle MGX mimarisi demiş olduğu kendi çözümleri haricinde bir alt kategoride kendisinin sertifiye ettiği Nvidia çözümlerinin sorunsuz ve sıkıntısız bir şekilde çalışan serverlar yer almakta. Bunlara örnek olarak bu ürünü örnek gösterebiliriz. Bu sistemde aynı anda 8 tane Nvidia'nın H200 NVL çözümünü kullanabilirken serverların kendi arasında haberleşebilmesi için Bluefield 3 DPU'lar takılarak birden fazla serverın kendi arasında haberleşmesini sağlayabiliyoruz. Aynı zamanda arkasında yüksek hızlı network kartları bağlayarak yüksek hızdaki storage'lardan gerekli detaylar hızlı bir şekilde çekilebilmekte. Bu da server'ın iç yapısını gösteren kısa bir görüntü. Aynı zamanda bu Nvidia'nın yanında bir de AMD'nin çözümleri yer almakta. Burada da AMD'nin MI325 Instinct dediğimiz AI çözümleri mevcut. Burada da 8 tane ürün çalışmakta. Bu çözümün Nvidia'dan en büyük farkı içerisinde var olan bellek miktarının Nvidia'ya göre daha fazla olması. Burada sistem kararı tamamıyla sizin Nvidia'nın kütüphanesini kullanmak isteyip istememenizle alakalı bir şey. Eğer Nvidia'nın halihazırdaki kütüphanesini kullanarak bir yapay zeka çalıştıracaksanız Nvidia çözümlerini tercih etmeniz gerekiyor. Ancak Nvidia'nın kütüphanesini kullanmayacaksanız ve hani Nvidia kullanma gibi bir şartınız yoksa AMD tarafında Nvidia'nın en üst çözümüne göre daha fazla performans, yani daha fazla bellek miktarı, daha fazla bellek kapasitesi ve daha fazla hesaplama gücüne sahip olacaktır. Burada birazcık daha yapmış olduğunuz yatırımın karşılığını performans olarak daha iyi alabiliyorsunuz. Ama bunun da şöyle bir eksi tarafı var. Sıfırdan bir kütüphane kendiniz oluşturacağınız için bu kütüphaneyi oluşturma sürecince harcayacağınız zaman ve çaba ekstra bir bütçe oluşturacaktır. Burada tamamıyla şeye karar vermek lazım. İlk etapta, başlangıçta hızlı ve kolay başlayıp devam etmeli, yoksa ilk etapta birazcık daha uzun bir süreçte altyapıyı oluşturup daha uzun sürede mi, daha hızlı bir performansla mı yapay zekayı çalıştırmalı?
İkinci tarafta bahsettiğimiz Open Compute Project'te bu OCP dediğimiz sistemler daha çok Meta, Google, Microsoft ya da Netflix gibi çok fazla hesaplama gücüne ihtiyaç olup da bunları çok geniş alanlarda çalıştırmak istemeyen firmaların yapmış olduğu bir ortak çalışma. Buradaki en büyük avantaj şu: siz çok belirli bir alan içerisinde mümkün olan en fazla hesaplama gücünü yerleştirmek istiyorsunuz ve bunu yaparken hem güç tüketiminden hem de soğutmadan mümkün olduğu kadar çok avantaj elde etmeye çalışıyorsunuz. Bunun için termal verimlilik bir avantajınız olacak. Daha düşük bir altyapı maliyetiniz olacak. Çünkü her şey merkezi ve hızlı kullanılabilir olacak. Daha düşük gecikme değerleri olacak çünkü sistemler birbirine olduğu kadar yakın olacak ve çok daha etkili bir şekilde çalışacak. Herhangi bir şekilde network altyapısından kaynaklı bir gecikme olmayacak. Sistemlere standart kasalar haricinde kendi özel kasaları olduğu için bakım maliyetleri ve yükseltme maliyetleri çok daha düşük olacak. Hata raporlamaları ve sürdürülebilirlikleri de daha iyi olacak çünkü Open Compute platformda devamlı yeni bir platformda yeni bir şekilde aynı şekilde güncelleme yaparak devam edebiliyoruz. Ancak bunun şöyle bir dezavantajı var. Dezavantaj demeyelim, daha çok dikkat edilmesi nokta diyelim. Burada veri merkezinin ölçeği önemli. Eğer veri merkezi ölçeğiniz çok büyük değilse Open Compute platformundan artılarından çok fazla yararlanamıyorsunuz. Yani küçük bir veri merkeziniz var ve burada birkaç tane rack çözümünüz varsa bunu OCP'ye çevirdiğiniz zaman çok fazla bir artınız olmayacaktır. Ancak binlerce kabininiz var ve bunu OCP'ye çeviriyorsunuz, o zaman ciddi anlamda bir faydanız olacaktır. İkinci dikkat edilmesi nokta, veri merkezinin güç altyapısının ne kadar size destek verdiği, ne kadar açık alan sunduğu. Çünkü var olan alanda daha fazla ürünü daha yoğun bir şekilde kullanacaksınız. Bu da sizin güce ihtiyacınızı arttıracak. Eğer güç altyapınız buna uygun değilse bu kadar yoğun çalıştırmanız, sistem çalıştırmanız pek elverişli olmayacaktır. Aynı durum soğutma tarafı için de geçerli. Eğer altyapınızı soğutma desteği yeterli değilse bu yoğun çalışmalarda oluşacak ısıyı veri merkezinden uzaklaştıramayacağınız için performansta bir düşüş olacaktır. Bu bahsettiğimiz açık kaynak platformunun içerisinde barındırılacak olan kabine ufak bir örnek.
Bu üçüncü jenerasyon. Bu üçüncü jenerasyonla şöyle bir ileri gideceğim. İkinci jenerasyondan farkını göstermek istiyorum. Burada şöyle bir durum var. Var olan iş istasyonları, serverlar standart bildiğimiz şekilde her birinde bir güç kaynağı yok. Biraz önce göstermiş olduğum rack kabinin üstünde bir adet güç besleme ünitesi var ve arkasındaki bus barla bütün serverlara tek bir kaynaktan güç veriliyor. Ve bunu yaparken standart olduğu anlaşıldığı gibi 12 volt değil 48 volt güç veriyor. Bu da bize şunu sağlıyor. Veri merkezinden alınmış olan 240 voltluk ya da 360 voltluk gücü 12 volt yerine 48 volta indirerek daha az ısınma ve daha az kayıp yaşanıyor. Bu sayede güç tüketiminde sadece voltaj düşümünden kaynaklanan kayıplar minimize edilmiş oluyor. Bu da OCP serverlarda bir örnek bir sistem. Burada gördüğünüz gibi standart bir kasa yapısı yok. Bunlar genelde açık sistemler. Yani açıktan kastım sadece üstünde soğutucu kapağının olduğu, hızlı bir şekilde içerisine ulaşabildiğiniz ve parça değiştirebildiğiniz ürünler. Bu da bir <clears throat> depolama çözümüne örnek. Burada da 3 çekmecede toplamda 36 tane mekanik diski koyup yüksek kapasitelerde disk saklayabiliyorsunuz. Burada da bahsetmiş olduğumuz Open Compute platformunun bir tane topolojisi yer alıyor. Mavi gördüğünüz yerler hepsi birer tane sistem. Burada 12 sırada üçer tane, yani toplamda 36 tane server bulunuyor. Bu serverların her birinde de ikişer tane işlemci olduğunu düşünecek olursanız bir kabine <clears throat> sığdırmış olduğumuz işlem gücünü siz düşünebilirsiniz. Şeyde de sadece, çok özür dilerim. Kırmızı tarafta da dikkat edecek olursanız orada da güç besleme taraflarına görüyorsunuz. O kırmızı sıralardaki her birisi 36 sistemi besleyen raflardan bir tanesi ve mor taraflarda onların network altyapısını yapıyor. Yan tarafta ise turuncu renkte gördüğünüz kısımlarda da depolama çözümlerinin birer topolojisi duruyor. Yani burada herhalde bir yaklaşık olarak iki kabinlik çözümü tek bir kabine indirmiş gibi bir şey oluyoruz. Open Compute platformunun bir farklı tarafı da kullanılmış olan açık kaynak firmware'ler. Bu firmware'lerin en büyük şeyi, etkisi sizin ihtiyacınıza göre firmware'ler optimize ediliyor. İstediğiniz ayarı istediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Bunlar da üreticilerle birebir görüşmeniz halinde yapılabildiğiniz şeyler. Bir de DCACM dediğimiz normalde hani bizim IPMI ya da buna benzer uzaktan erişim modüllerinin artık anakarta gömülü değil, çıkartılıp değiştirilebilir olduğu bir döneme geçtik. Burada şöyle bir avantajımız var. Var olan sistemlerde kullanmış olduğunuz uzaktan kontrol modülleri zaman geçtikçe bir değişiklik, bir ilerleme gösterdiği zaman bunu bütün sistemi değiştirmeden ya da bir arıza göstermesi durumunda bütün anakartı çöpe atmadan değiştirip yenisiyle takarak güncellemenizi sağlıyor. Burada da bunların yanında bir de dikkat etmemiz gereken havalandırma tarafı var. Yani havalandırmadan kastım soğutma tarafı. Şu anda 5 farklı soğutma tipinden bahsedeceğim. Standart olan hava soğutma, bunun bir üstü olan kapalı devre sıvı soğutması, bağımsız sıvı soğutma, tek fazlı daldırma sistemi soğutması ve iki fazlı dağıtma soğutması. Bunların her birinin kendi içinde artıları ve eksileri var. Hava soğutma bildiğimiz standart soğutma yapısı. Bu olgun bir yapı ve kurulumu çok yaygın ve kolay bir şekilde oluyor. Yalnız bunun şöyle bir durum dezavantajı var. Server içindeki işlemci, PCI Express kartlar, bellekler ya da diskler sonrasında en çok güç tüketen kısım bu soğutucu fanlar oluyor. İkinci nokta ise bu fanlar çok yüksek devirlerde ve çok sayıda olduğu için bulunan ortamda çok yüksek ses seviyesine, yani gürültü seviyesini çok yüksek tutmakta. Kapalı devre sıvı soğutmaya geçtiğimiz zaman bunlar daha az fan gücü tüketiyor. Çünkü soğutmayı sıvıyla yapıp sıvıdaki sıcaklığı fanlar dışarı attığı için daha düşük seviyelerde çalışabiliyor. Bunlar üst düzey oyun bilgisayarlarında ve iş istasyonlarında kullanıldığı sistemlere benzer olduğu için güvenilir ve performansı yüksek ürünler. Bunun en büyük dezavantajı standart kasa içerisinde konulan radyatörlerin boyutları ufak olduğu için soğutma kapasiteleri belirli bir yere kadar geliyor. Bunun üstüne çıkamıyor. Ve gene aynı şeyde hani işlemci ve ekran kartı ya da bellek haricinde diğer ürünlerde daha fazla güç tüketimine neden olabiliyor. Bağımsız sıvı soğutma ise biraz önce bahsetmiş olduğum kapalı devre ısıtma soğutmasından farklı olarak soğutma radyatörleri kabinin dışarısında ayrı tutulur ve bu yüzden daha fazla soğutma kapasitesine sahip olur. En büyük buradaki eksisi işlemci, bellek ve diğer ekran kartı gibi parçaların üstüne ayrı bir bakır bloğun takılmak zorunda olması. Bu da bakımı ve parça değişimini birazcık zorlaştıran bir etmen. Bir de sıvı soğutmadan dolayı altta bir sıvı soğutma dağıtım ünitesi konulması gerektiğinden daha büyük bir rack kabinde boyutluk gerekiyor. Tek fazlı daldırma sistemi ise <clears throat> Hani en az güç tüketiminin burada sağlanıyor. Çünkü soğutma ile ilgili herhangi bir şekilde sisteme bir fan ya da bir şey bağlamanıza gerek yok. Sistemi olduğu gibi sadece üstüne soğutucu bloklarıyla sıvının içerisine daldırıyorsunuz ve sıvının içerisine sıcaklığı boşaltıyor. Bu birazcık daha çevre dostu çünkü tamamıyla sıcaklığı sıvıya aktarıyor ve sıvıdan siz dışarıya aktararak, uzaklaştırarak veri merkezinin içerisinde ekstra bir sıcaklık oluşmasını engelliyorsunuz. Çünkü bütün sıcaklığı olduğu gibi sıvının içine boşaltıyor. Herhangi bir şekilde veri merkezinin içerisine fanla ya da başka bir şeyle bir ısı boşaltmasına gerek duyulmuyor. Ve bu bahsettiğimiz yöntem diğer üç yönteme göre çok daha fazla miktarda ısıyı üstüne çekebiliyor. Yaklaşık tek fazlı sıvı soğutma yönteminde 200 kW, pardon 100 kW ile 200 kW arasındaki bir sıcaklığı rahatlıkla veri merkezinden uzaklaştırabiliyor. Bunun dezavantajı şu, belli bir havuz içerisine bu serverlar yerleştirileceği için birazcık daha düşük yoğunlukta siz serverları koyabiliyorsunuz. Bunun da dezavantajı veri merkezindeki alanı birazcık daha az verimli kullanmanız. Bir de sıvı içerisine daldırıldığı için her üretici bunun için garanti vermiyor. Yani kullanmış olduğunuz server'ın öncelikle daldırma soğutmaya karşı garanti verilip verilmediğini kontrol ederek bunu yapmak gerekiyor. İki fazlı daldırma soğutması ise ilk fazdan bir fazdan farklı olarak hem gaz hem sıvıyla soğutma. Bu da şöyle bir şey oluyor. Tamamıyla kapalı, sızdırmaz bir havuz içerisine daldırılmış olan sıvı, serverların üstünde bir de soğutucu bir gaz dolaşıyor. Bu şekilde de ortam sıcaklığını mümkün olduğu kadar düşürmüş oluyorlar ve hem sıvı radyatörle soğutulmuş oluyor hem de basılmış gazla soğutulmuş oluyor. Bunun en büyük şeyi daha da düşük, yani bir önceki yönteme göre daha da düşük bir yoğunlukta server soğutabiliyor olmamız. Burada buharlaşma yoluyla sıvının kaybolma ihtimali yüksek. Aynı zamanda kullanılan sıvılar genelde çevreye zararlı sıvılar olduğu için bunların geri dönüştürülmesi ya da yenilenmesi noktasında bu sıvıların da veri merkezinden uzaklaştırılması bazen problem olabiliyor. Bir de en büyük sıkıntılardan bir tanesi 3M'in, yani bu noktada daldırma soğutmada en çok sıvı üreten firmanın 2025 itibariyle bu işi bırakıyor olması. Ve aynı şekilde bir önceki gibi garanti kapsamının hani üreticiden üreticiye değişiyor olması.
Ben size burada birkaç tane bahsetmiş olduğum soğutma çözümünden örnek göstermek istiyorum. Burada sol tarafta görmüş olduğunuz hava soğutmalı bir sistem, sağ tarafta görmüş olduğunuz da kapalı devre bir soğutma sistemi. Gördüğünüz gibi hava soğutmalı sistemde soğutulması gereken bütün ürünlerin üstünde birer tane bakır bulak, bir adet pompa ve radyatör bulunmakta. Radyatörün boyutuna bakacak olursanız içerisinde barındıracak olan kasanın boyutlarını geçemiyor maalesef burada. Bağımsız sıvı soğutmada ise dikkat ederseniz sadece sistemin içerisinde bakır borular var. Bu bakır borular dışarıya ayrı bir hortumla soğutma ünitesine aktarılıyor ve daha büyük radyatörlere gidiyor. Tek fazlı daldırma sistemi kabinlerine bakacak olursanız da bunlarda 100 kW ile 200 kW arasındaki soğutma kabinlerimiz. Alttaki tarafta ise iki fazlı daldırma soğutma sistemimiz var. Bunlarda da 200 kW'ın üstünde sıcaklık, ısıyı uzaklaştırabilecek kabinlerde. Kusura bakmayın, biraz fazla detay verdim. Aslında bu konuları hani her birinin ayrı ayrı birkaç saat üstünde konuşabilecek şeyler ama ben mümkün olduğu kadar özet bir şekilde bunları size anlatmaya çalıştım. Eğer detaylı bilgi isterseniz hemen yan tarafta standımız mevcut. Orada detaylı bir şekilde konuşabiliriz. Teşekkür ederiz.